Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi sana bu bayramda hediye olarak koyun postu hediye edeceğim. Yağmurda ıslanmış.
Ya abi bak.
<laughs> Oo, ne iş?
Abi gözünü seveyim.
Volkan mı?
Volkan. Volkan. Temamız volkan. Bu arada uzun süre olmuştu abi bak bunu oynamayalı.
Aynen, bayağı bir süre olmuştu arkadaşlar. Yani artık geri döndük ve birinci olacağız değil mi Cem?
Abi ben birinci olacağım.
<laughs> Hadi bakalım kardeşim.
Yani öyle söyleyeyim.
Evet. Hep de sen zaten yani. Hiç biz olmayalım. Abi şöyle bu neyi?
Abi
Yosunlu taş alayım ben biraz. Ya volkanı neyden yaparız ya?
al abi.
Katman kayası var. Evet, bu da olabilir.
Katmandu diye bir yer var abi bilir misin?
Bilmez miyim ya? Katmandu'da ben yaşadım daha önce Cem.
Ben biliyorum abi o yüzden şey yaptım zaten.
Değil mi?
Hatırlatayım dedim sana.
<laughs> Abi çok güzel bir yanardağ yapacağım. Volkano. Evet, şöyle yap abi. Biraz küçük olacak ama. Neyse abi, zaten 5 dakikada.
Abi ben şeyi yapacağım ya. Bizim Nemrut Dağı var ya.
Evet abi.
Ben orayı yapacağım abi.
Onu ciddi misin?
Ben orayı yapıyorum. Nemrut'u yapıyorum.
Abi harikasın o zaman ya. Vallahi güzel bir Nemrut performansı <laughs> bekliyoruz senden.
<laughs>
Ulan dur bakayım. Abi ben bunu nasıl yapacağım ya? Dur bakayım şöyle. Aynen. <laughs> Nemrut performansı yalnız.
Abi sinirim bozuldu ya.
<laughs> İşim geldi Cem.
<laughs> Ya abi bırak şunu.
<laughs> Cem, Cem işim geldi. Abi artık yani Cem'in işi mi geldi falan demeye başladı arkadaşlar seni göremeyince.
Bıktı abi artık yeter yani beni kızdırmayın.
Vay abi, adama bak sabah sabah.
Sabah sabah.
Arkadaşlar bu arada yeni uyandık biz. Taklaya geliyoruz.
Abi biz böyle senin normal saatte şey yapmıyoruz ya. Hep ya yeni uyandığımızda çekiyoruz ya gece böyle sabaha karşı.
Ya da hiç uyumadığımızda falan çekiyoruz değil mi Cem?
Aynen. Ama abi böyle daha eğlenceli oluyor.
Yani daha eğlenceli oluyor. Biraz böyle mindfuck durumları <laughs> yaşıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Aslında bu iğrenç espriler de oradan geliyor yani.
Yoksa gerçek hayatta öyle şeyler <laughs> yapmayız diyorsun.
Aynen abi. Yo, ben yapıyorum aslında. <laughs>
<laughs>
Evet abi. Lan oğlum hadi ya. Çabuk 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 çabuk. Şimdi diyecekler ki abi yani yanardağda yosunun ne işi var?
Olmadı.
Ama görüntü olarak çok güzel görünüyordu Cem. Oğlum hadi hadi lan hadi lan hadi lan.
O yüzden.
Evet abi, aynen o yüzden. Şimdi şöyle yapacağım.
Oğlum şuraları şey yapalım. Katmandu abi. Katmandu hadi 2.3 dakika. Tamam, vaktimiz var arkadaşlar. Şöyle ortayı biz şey yaparsak iç kısımlar önemli değil. Yani asıl önemli olan dış tasarım arkadaşlar. Şimdi <laughs> ben de sanki çok bir şey manda pohuna benzedi aynı yaptığım şey.
Sen de abi göz bak.
Sanki çok iyi bir şey yapıyormuşum gibi. Evet. Tamam. Şöyle yapalım.
Abi dur bakalım şöyle kapat. Benimki fena olmadı abi.
Ya ben böyle biraz karışık bir şeyler yapıyorum Cem. Hani aynen abi.
Ortaya karışık diyorsun.
Şimdi ortayı harbiden lan orta dedin de aklıma geldi. Ben bunun ortasını şöyle açmam lazım.
Abi ben odaklandım. Güzel bir şeyler yapacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Cem. Oğlum son 1,5 dakika yalnız ha.
Aynen.
Abicim şimdi ben şuradan hemen lavları alayım. Particles. Ha bir dakika dur. Lav abi. Lavlar gelsin bakalım.
Şunları şöyle yapalım.
Oğlum bir dakika. Şöyle koy abi. Göz boya, göz boya, göz boya, göz boya.
Hemen şu tardan da koyalım. Abi çok güzel olacak be.
Aynen. Benimki de güzel olacak abi.
Ya benimki bildiğin Nemrut oldu. Ben sana öyle söyleyeyim.
Oğlum bu poha benzemedi ya.
Ha, yalnız zor konu geldi abi.
Aynen zor taraf kazık geldi abi konu. Hemen şöyle bir dakika.
Aynen aynen ya.
Ground'ı değiştireyim ben. Şöyle yapalım. Hatta bir dakika. Black stand aynen. Oğlum bir dakika dur dur dur. 33 saniye. Yağmur yağsın.
Oo 30 saniye yetmez. Dur dur dur.
Abi. Volcano. Abi bir dakika. Şu tepesini süsleyelim abi. Particles.
Abi tamam ya benimki bitti.
Flame.
Benimki bitti fena da olmadı var ya.
Flame'leri ekleyelim abi. Aynen. Oğlum bir dakika dur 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 dur. Tamam tamam bir saniye dur. Evet.
3, 2,
İki. Abi Katmandu hazır.
<laughs> Abi zaman bitti.
<laughs> Oğlum hiçbir şeye benzemedi lan bu.
Hadi bakalım.
Taklaya gel. Abi nasıl? Berbat.
Abi hissettiğimizi mi veriyoruz?
Evet abi. My eyes are bleeding mi?
Yoksa yok abi yok.
<laughs>
Hadi tamam good diyorum.
Hadi bakalım kardeşim. Yine dayanamadın değil mi? Bak bana normalde My eyes are bleeding verirdin ama değil mi?
Dayanamadım abi ya. Verirdim tabii abi. <laughs> Buna ya.
Aa, Awesome abi yazmış. <laughs>
Güzel bir Asım da oradan kaptın abi.
Abi şimdi bak tamam benimki kötü olabilir. Ben kabul ediyorum arkadaşlar. Ama bu nedir? Manda pohu gibi.
Bunda lav bile yok ya.
Yani tamam benimki kötü kardeşim. Fail oldu zaten.
Yok abi aynen. Kötüydü.
Evet. Cem sen sahalara geri döndün. Bak ben Tuncu indirip indirip duruyordum yani <laughs> oyunda. Bu yandaki ne ya?
Ben varken abi.
Aynen sen varken göreceğiz abi. Bu ne ya?
Hadi bu lavsa volkansa bu evin ne işi var burada?
Neyse meh dedim ya. Taklaya geleceksin oğlum.
Ben puan veremedim.
Evet. Bak bu da benimkine benziyor ha aynen.
Aynen. Ya abi lav deyince zaten ne yapacaksın ki ya?
Ama bu biraz daha düzgün. Aynen öyle. It's okay diyorum buna ya. Fena değil. Ya benimkinden biraz daha, biraz daha değil, bayağı bir düzgün olmuş yani.
Yani seninkinden düzgün abi. Seninki neydi öyle ya?
Ya Allah. Abi bir dakika ne iş? Selim Cem Galp.
Galp.
Bakayım abi.
<laughs>
<laughs> Galp. Abi Galp verelim sana ama bakayım ya. Bu nedir abi?
Abi ortalama puan verelim hani birinci yani ben lavına puan vereceğim öyle söyleyeyim.
Aynen. It's okay diyelim abi.
Ya böyle durum olduğunda bence hani lava uğraşın.
Aynen arkadaşlar, hem yapıyı yapın. Yani daha doğrusu yapıyı yaparsanız, birinci olursanız bizim daha çok hoşumuza gider.
Tabelaya falan değil mi abi?
Aynen.
Öyle.
Bu My Eyes Are Bleeding abi. Bu hiç güzel değil.
Bu abi yine aynen ya bleeding bleeding.
Cem seninkini göreceğiz abi. Dur bakalım. Bu ne ya?
Yok abi bu olmamış. Çimli mimli böyle.
Aynen sıkıntı ya.
Benim puanım 0.
Şu ana kadar ben çok güzel yapılarla karşılaşmadım ya. Benimki dahil hepsi berbattı yani.
Aynen abi.
Benimki de dahil.
Aynen.
Bu ne abi? Ha, bu da piramit gibi değil mi?
Yok abi bu. Valla ben de öyle piramite benzedi benimki ama aynen kötü olmuş ya.
Ha, meh diyelim ya. Meh diyelim bari. Hadi bakalım. O kadar uğraşmışsın taklacı.
Jigglypuff.
Evet. Jigglypuff.
Bu ne abi?
Moment. Sabros. <laughs> Sabret.
<laughs> Abi
Abi bu nedir?
bu kötü. Ben Bleeding'i bastım abi.
Aynen. Ya havuz gibi bir şey olmuş bu. Bari biraz yanlardan güzelce bir şey yapsaydın. Oğlum hepsi berbat lan.
Abi harbiden içim karardı. Abi nasıl Nemrut?
Bu mu abi <laughs> Nemrut?
<laughs> Abi dur şimdi açıklamama izin ver.
Aa, adam şey de yapmış lan.
Bak bu kafa heykelleri var ya orada abi.
Abi o zaman sana ben good diyorum. Aa diyemedim.
Abi diyemedim mi be?
Ulan.
Abi diyemedim mi?
Vallahi tam böyle tıkladım. Şey bitti ya.
Abi Nemrut'a puan veremedin ha.
Abi Nemrut'a puan veremedim ama herhalde birincisin Cem. Cem abi awesome verdim sana demiş.
Abi, abi sana da verdi. Bence şeydir ya yok.
Aa bak bu olmuş Cem.
Bu da çok şey olmuş abi. Ben bunu sevmedim.
Bence olmuş. Abi ben buna harbiden good diyorum ya. Bu fena değil Cem.
Ah bana da good diyeydin abi birinci.
Ya abi sana ben awesome veriyordum ya. Yuh be. Neyse abi. Gönlümüzün birincisisin Cem.
Abi bakacağız yani seni geçemezsem kızarım.
Hop! Abi birinciyim.
Abi.
Hem de yüksek puanla Cem. Abi alsın bile versem kazanamazsın.
Abi aynen aynen 84 ne ya? Son Nemrut gitti, sonunda üçüncü oldu. Sen mi birinci oldun?
Arkadaşlar boru teslimatı completed. <laughs> Rez alın bu videoya. Cem güzel bir hoş geldin olayı oldu sana.
Ya dur dur, ikinci tur geliyor abi. Bekle sen. Bekle, gaza geldim ben.
<laughs> Abi çok güzel ya. Abicim ben var ya hiç düşünemiyordum ha kendimi birinci olacağını.
Ben de öyle rahattım o yüzden. Kesin geçerim diye düşünüyordum.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Ama bak sana avsın bile versem
Olmuyor, kurtarmıyordu.
aynen kurtarmıyormuş.
İki tane alsın bile kurtarmıyordu yani.
Aynen aynen. <laughs>
Abi bunlar ne anlar Nemrut'tan ya.
Abi aynen bu adamlar nereden bilecek oğlum Nemrut'u falan. Nemrut'u biz biliriz kardeş.
Abi bakalım 10 saniye var. Tema şöyle güzel bir şey çıksın.
Ulan Cem.
Batman olur, Superman olur.
Oğlum nasıl taklaya geldin ama?
Dur abi dur, bekle bekle bekle.
Taklacı seni taklaya getirdi abi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Bekle abi bekle.
Arkadaşlar <laughs> efso bir video olacak bu. Göreceğiz şimdi.
Efso.
Aynen. <laughs> Abi ne lan bu? Oktopus.
O ahtapot.
Abi ben ahtapotta iyi değilim ki ya.
Abi benden sorulur, daha önce birinci olmuşluğum vardır.
Ciddi misin?
Daha önce birinci olmuşluğum vardır.
Abi sıkıntı o zaman. Abi şöyle ben kırmızıyı alayım. Oğlum sana var ya öyle bir ahtapot yapacağım ki şimdi. İyi seyret bak, iyi seyret.
Yap abi, hiçbir şey kurtarmaz şu saatten sonra, ben söyleyeyim.
Ciddi misin kardeşim?
Yok yok yok, hiç uğraşma bile, pes edebilirsin abi.
Öyle mi diyorsun kardeşim? Bak ben de çok deli gaza geldim ha şu an.
Ben öyle diyorum, pes et diyorum sana abi.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım. Abi ben birinciyim bak. Yani buradan da yazıyorum abi sana şimdi. Bak iyi seyret.
Hadi bakalım.
Abi, abi seyreyle beni.
Seyrediyorum abi. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya şu gövdesini bir öncelikle yapalım arkadaşlar.
Yap abi yap, gövde yap, istediğini yap. Hiçbiri kurtarmayacak seni, ben sana söyleyeyim.
Ciddi misin ya?
Yok ben sinirlendim abi ya, böyle şey mi olur? Yeni gelmişim şuraya.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım. Abi ben...
Yeni geldim, kaybediyorum ya.
<laughs> Oğlum ben de bak çok deli kapışırım ona göre ha. Sıkıntı yok yani.
Şöyle yapsak.
Abi şöyle yapsam.
Dur, dur. Şuraları bir düzeltmek lazım. Ortam gerildi abi, bir sessizlik oldu, fark ettim.
Aynen aynen <laughs> fark ettim abi. Yani çok deli bir Olaya girdik Cem. Yani bu artık bir hayat memat meselesi oldu abi.
Bu artık bir yarışma değil.
Evet, bu artık bir yarışma değil ama benim ahtapot da ahtapot değil. Cem ne yapacağım bilmiyorum.
Abi. En azından seni geçeceğim. Birinci olamasam da seni geçeceğim yani.
Ciddi misin?
Geçeceğim tabii abi.
Hadi bakalım kardeşim, göreceğiz.
1, 2, 3, 4 şöyle gelelim. Bu kadar uğraşsam yeter Selim abi geçmeye herhalde ya.
Abi bu kadar uğraşsam yeter diyorsun ha. Şöyle yapalım o zaman.
Bununla da geçersen zaten ben bu oyunu bırakırım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Büyük laf ettim bak abi.
Aynen abi.
Yok bırakmam da yani.
Ya ucundan bırakırım anca.
<laughs> Aynen.
Abi şimdi bak o zaman arkadaşlar Cem'i geçeceğiz abi. <laughs>
Dur şöyle bir şeyler yapalım tamam. Oo ben süreye hiç bakmıyorum ya.
Oğlum bu neye benzedi lan böyle?
Abi sen hiç gördün mü böyle gerçek hayatta ahtapot?
Görmez miyim abi, ben Şile'de dalgıçlık yaptım ya daha önce.
Ama ciddi misin şu an?
Yok yok, ciddiyim, harbiden ciddiyim.
<laughs> Bazen artık
<laughs> Salyangoz falan çıkartıyorduk ya.
abi bu büyüklerden mi gördün küçüklerden mi?
Şile'deyken. Abi kocaman ya. Ama benim şu an yaptığım hiç ona benzemiyor. <laughs> Orada söyleyeyim yani.
<laughs> Ben de böyle garip garip sorular soruyorum.
Oğlum bu tırtıla benzedi lan.
<laughs> Tırtıl ama.
<laughs> Aynen.
Hop, dur şuraları hemen temizle temizle temizle. Temizle.
Yok abi burası.
Oo güzel oldu. Harbi güzel oldu.
Oğlum ground'u değiştir be. Ya senin şu camdan yapsaydım aslında var ya.
Oy çok güzel oldu. Hangi camdan abi?
Ya sen camdan bir tane ahtapot modeli yapmıştın ya. Aslında yapabilirim ha. Dur bakayım.
Abi biz seninle oynamıştık değil mi onu?
Aynen.
İşte ben orada bayağı güzel puan almıştım.
Sen onu mu yapıyorsun yoksa? Terbiyesiz herif.
Ben öyle bir şey yapıyorum tabii canım ne yapacağım?
Abi ulan ben de onu yapacaktım ama unuttum Cem onu ya.
Abi 40 saniye var zaten
Taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim Cem.
geçti artık ya. Geçti Borun pazarı.
Abi Borun mu?
Borun abi.
Borun değil oğlum. Bolu pazarı değil mi o?
Hayır Borun pazarı. Süreşi Niğde'ye.
Borun pazarı. <laughs> Ha.
Abi Bor Niğde'nin şeyi.
Abi ben onu hep Bolu pazarı olarak bilirdim ha, biliyor musun?
İlçesi. Yok abi geçti Borun pazarı Süreşi Niğde'ye. Abi bak her gün yeni bir bilgi.
Ya ulan arkadaş.
<laughs>
Arkadaş ne yapacağım bilmiyorum ya. Taklaya, evet her gün yeni bir bilgi yapıyoruz ama ben bu bölümde taklaya geldim gibi. Abi bana avsın verin.
Abi benim
Bana avsın verin abi.
kaçma abi.
Lan dur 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 dur. Time's up. Lan çok kötü oldu.
Abi çok berbat bir şey oldu bu. Abi nasıl? Abi çok şizofrenik oldu değil mi?
Abi ahtapot nerede?
Oğlum ya kırmızı vermeyin. Kırmızı vermeyin. Ne olursunuz.
Abi ben good verdim. Ben kafamda şöyle şey yaptım.
Abi taklaya geldim.
Sana vereceğim en düşük puan it's okay abi.
Eyvallah kardeşim. Ben de sana bu sefer puan vereceğim. Abi adam güzel yapmış ya.
Bak bu aynen fena olmamış.
Hatta ben buna good diyeceğim ya. Hiç fena değil.
Bu fena olmamış abi.
Aynen. Bu sefer birinciliği unutun taklitçiler.
Yani
Ulan ben ama bir kere şizofrenik bir şeyle... Aa bak. Ahtapotu da güzel yapmış.
bak.
Selim Cem Galp demiş. Takla demiş. Evet
Benden bir it's okay çalıştı abi.
benden abi amazing verdim hadi bu sefer.
Vay vay vay.
Aynen verdim abi.
Ama ben dengeyi kurmak için öyle yapıyorum abi.
Aynen aynen biliyorum abi. Yok ben de normalde it's okay falan ama ahtapotu yapmış, beğendim.
Yalnız bu ne abi?
Bu hiçbir şeye benzemiyor hocam. My eyes are bleeding abi.
Bu böyle upuzun olmuş. Of. Korktum ha.
Taklaya gelmiş. Yani şekli uyduramamış Cem.
Abi bu ne gözünü seveyim ya.
Bu ne oğlum? Hayalet gibi.
Şirin olmuş da yani ahtapot demem ben bunu görsem.
Ahtapot değil yani. Adam şimdi Minecraft ahtapotlarını koyarsa buraya kesin koymuşlardır ha birkaç tane.
Ha değil mi şey var orada.
Aynen. Bu nasıl abi? Yok ya.
Yani kafası iki boyutlu zaten yamuk yumuk.
Meh diyeyim abi hadi.
Yani aynen.
Orantısız bir şey ya. Benimkinden iyi de. <laughs>
<laughs> Abi seninki neydi o balkabağı falan vardı ya.
Ya böyle biraz aslında ben senin bu deniz anası modelini yapmak istiyordum. Bu ne abi?
Abi bu benim.
Senin mi Cem?
Aynen.
İçimizden geçeni mi veriyoruz?
Abi ben en düşük good verdim sana şimdi.
Tamam ben de sana good veriyorum ama good'luk bir şey yok burada Cem.
Abi bak şeyi aynı ama yani modeli aynı.
<laughs> Bak biri yazmış RX bleeding diye. Evet model...
Ya bırak ne bleeding be kardeşim.
<laughs>
Al sana bleeding.
Evet buna bleeding abi.
Terbiyesiz.
<laughs>
Bu değil mi abi bilmiyorum belki budur.
Bakayım abi.
Abi ben renk seçimini yanlış yaptım.
Aynen abi evet. Aslında güzeldi de.
Hah bu mu bu mu? Al bleeding.
Abi ben seni geçeceğim o zaman Cem.
Sen beni nasıl geçiyorsun abi?
<laughs> Ulan seni geçersem ben yenmiş kabul ediyorum. Ya birinci olamayacağım orası kesin.
Yok birinci ikimiz de olamayacağız da bu gidişle.
Ama ben seni geçeceğim Cem.
Abi geçersen çok yani.
<laughs> Abi çok fena olur. Abi bu yapmış be.
Oo bu güzel olmuş.
Good. Evet.
Bu güzel olmuş.
Ulan niye benim aklıma gelmiyor böyle şeyler ya? Mindfuck oluyorum oğlum. Zaten yeni uykudan kalkmışım.
Cem hadi bakalım.
Abi.
Abi birinci kim? Hop abi bu. Aa, ikinciyim.
Aa, beni nasıl geçtin ya?
Cem ikinciyim abi. Arkadaşlar rez alın bu videoya. <laughs>
Abi valla bir şey var, ben güzel yaptığımı sanıyorum da sonradan bakınca çok kötü. Poh gibi olmuş diyorum.
Aynen berbat da abi seninki yani.
<laughs> Sağ ol abi.
Hadi benimkinde biraz <laughs> şirinli.
<laughs> Böyle söylenir mi?
Biz de arkadaşıyız, teselli vereceğiz ya. Berbat da abi, hayatımda böyle bir şey görmedim falan.
Berbat. Bence sen bırak falan.
Cem, benim olduğum yerde sen daima 2 numarasın kardeşim.
Neyse abi, ben söz veriyordum son anda bak. Diyordum ki bırakacağım Minecraft oynamayı. Son anda o lafımdan döndüm.
Caydım abi. Evet, bir sonraki bölümde bakalım arkadaşlar kim kazanacak, hep beraber göreceğiz.
Ben.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Garbarius kanalına, yani Cem'in kanalına abone olmak için şu an yorum kısmında bir link bırakacağım. O linke tıklayıp gidebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Gayet de güzel serileri, videoları var. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.